O kadarını taşıyamazsın.
Bana bırak usta.
Kırarsan fena olur.
Sen kendi işine bak ustacığım.
Hay Allah. Götür götür.
Tamam, demliler geldi. Tavşan kanı gibi maşallah. Demliler geliyor. Buyur canım. Al kardeşim sen de.
Al oğlum yanı be.
Ne bağırıyorsun lan?
Oturun, oturun beyler, oturun. Dikkat etsene be. Oturun efendim, oturun. Bir kazadır olmuş. Şimdi size demli çay getireceğim. Oturun efendim, sakin olun. Otur kardeşim, otur. Bundan sonra gözünü aç. Yövmiyenden keseceğim.
Kızma be usta, döke döke öğreneceğiz bu işi. Hey babam, zarifler geliyor. Dökülmeden geliyor.
5 çay getir.
Demliler geldi.
Oyna bakayım, oyna, at bakayım.
Allah! Ne oluyoruz be? Ne vuruyorsunuz lan? Bana bak, kendine gel, döverim ha! Çekilsene!
Bak bu son oğlum. Hele bir dök, kırarım kafanı.
Müşteriler hıyar abi, onlar döküyor. Demliler geliyor. Zarifler geliyor. Bu sefer dökülmeden geliyor. Çay isteyen. Çay isteyen var mı? Ne vuruyorsun lan? Bana bak, kendine gel. Döverim vallahi.
Hizmeti daha bekleyecek miyiz ustacığım?
Şimdi ablacım, çırak biraz acemidir de.
Usta kendine gel. Bana bak.
Yapmayın, yapmayın ne olur.
Kurtarın beni.
Yalvarırım, ne olur.
Öldürecek bu herif ya.
Yalvarırım.
Eşol eşek.